Ya hak. Oğlum içinden geçiyorum. Neler oluyor? Evet, selamünaleyküm. Bugün modlu Minecraft Survival serisine başlayacağız. İçerisinde 39 tane olması lazım. 39 tane mod var. Ve zorlayıcı modda oynayacağız. Ölme ihtimalim yüksek. Değil. Ben hallederim ya. Böyle çok gaza gelip sağa sola saldırmazsak hiçbir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şurada rastgele bir kod girdim. Random attım. Güçlü sit değil yani. Ne çıkacak karşıma hiç bilmiyorum. Bakalım. Oyunu başlatalım, karşımıza ne çıkarsa. Yüklensin bakalım. Ne yapıyorsun kardeşim, nasıl gidiyor ya? Videolar izlenmiyor ama. Olur da birine denk gelip açıp izlemek isterse hal hatır sormuş olalım. Hadi bakalım. Şöyle güzel bir yerde doğarsak tadından yenmez. Bura nere la? Oğlum ada değil. İyi ada değil. Huş ağaçlarıyla başlıyoruz, hadi bakalım. Etrafta değişik değişik şeyler göreceğimiz bir şey. Bir mod paketi. De böyle dakika birden üstümüze bir şey saldırmazsa çok iyi olur. Sevinirim. Saldırabilir çünkü. Hiç belli olmaz. Hiç emin değilim yani, ne olur ne olmaz. Her an her şey çıkabilir her yerde. Aslında şurada zaten bir mekan var, toprak. Garip gözüküyor. Oğlum envantere girip durma la. Allah Allah. Modlu Minecraft'larda da ağaç kesmeyi hiç sevmem de. Direkt böyle hani keşif, sağa sola salça olma. Ama işte zorlu modu, zorlayıcı mod olunca öyle sağa sola salça da olamıyoruz mecbur. Elimizde olmayan sebeplerden ötürü diyeyim. Bu klasik Minecraft başlangıcını yapmamız lazım. 1, 2, 3. Hadi bakalım.
Hadi Allah'a emanet. Bunların da var ya nasıl yani baltaya gerek bile yok. Direkt kazma yapıp da başlayabilirdim de neyse bir balta yapıp biraz odun alasım geldi. Ya şu yemin ederim mesela tahta küreğin işlevi nedir kardeşim? Bir insan niye tahta kürek yapar? Ben anlamıyorum. Mesela kılıç yapmaya da gerek yok şimdilik. Zaten balta işimizi görür. Şuradaki kömür alacağım, ona göz koydum. Evet. Kömür de böyle bir tane gözüküyor. Kazmaya bir başlıyorum böyle bitmiyor yani. Ama iyi yani şimdi kömür lazım olan bir şey. Sonuçta yakıt yani yakıttır. Mesela şu an dünyada da baktığımız zaman petrol çok önemli. Petrol önemli olduğu için oyunda da kömür de önemli oluyor. Yakıt çünkü yakıt günümüzde çok önemli bir şey. Yakıt olmazsa hiçbir şey yapamazsın. Yolda yürürsün işte o kadar. Burada kömür yok muydu ya? Şurada galiba. Gece olmadan başımızı sokacak bir yer. Güzel olur. Gece olunca başıma neler geleceğini ben biliyorum. Çünkü mod paketi benim kendi mod yaptığım bir mod paketi olduğu için. Yani sağda solda bulamazsınız da yani modları zaten modlarla haşır neşir olan birisi zaten hangi modlar olduğunu anlar. Şu anda modlu bir şey görmedik ama olsun. Modlu bir şey göstersem ama mesela adam yatıyor burada kardeşim. Oh keyfe bak anasını satayım. Yan gelmiş yatıyor. Ne yapıyorsun lan, kafaya bak. Gir lan suya. Bunları suya sokma sarıyor ya. Suya sokunca böyle yüzüyorlar. Yatmayın kardeşim, çalışın biraz ya. İşleyen demir paslanmaz. Adam yan gelmiş yatıyor da biz burada çalışıyoruz. Allah Allah. Ne lan bu? Oo ayı var lan. Ay ya hocam hiç yaklaşmaya bile gerek yok. Ayı seni gördüyse çaktırmadan tüyeceksin kardeş. Başka çaren yok yani bak. 3 tane ayı türü var ya şimdi. Siyah var, kahverengi var, beyaz var. Kutup ayısı zaten beyaz. Şimdi siyah ayılar genelde genetik olarak küçük oluyorlar. Orada da şeyler var neyse. Siyah ayılar genetik olarak küçük oluyorlar. Bir yerde gördüm, tam emin değilim ama. Hani siz denemeyin yine de. Siyah ayı gördüğünüz zaman üstüne saldırman gerekiyormuş. Karşılık vermen gerekiyormuş yani saldırıya. Kahverengi ayıyı görürsen ölü taklidi yapacaksın. Hiç öyle karşılık vereyim, şey yapayım. Direkt ölürsün.
Zaten genelde insanlar da öyle saldırmıyorlar. Öyle hani yuvasının yanındaysa, ne bileyim yavrusu falan varsa, yakınsa o durumda saldırıyorlar da normalde açsa saldırır ya, öyle şey de değil de. Yine de gördüğün zaman siyah ayıya karşılığı verin, kahverengi ayıya da ölü taklidi yapın. Yatın yere, dua etmeye başlayın. Ne olursa olur ondan sonra. Kutup ayısı zaten en tehlikelisi. Ölü taklidi de yapamazsın. Adamlar yiyor çünkü. Kutup ayısı ölüyorsun direkt. Zaten kaçma şansın da yok. Onlar insanlar av olarak gördüğü için. Böyle bir yerde okudum, bilmiyorum doğru mudur değildir. Belki de hepsi öldürür yani, belli olmaz. Bazen çok şey öğrenmek de sıkıntı. Mesela ben bunu öğrendim. Gitsem bir siyah ayı görsem hadi karşılık vereyim desem belki de karşılık vermesem kurtulacağım yerde öleceğim. Peh. İşte fazla şey öğrenmenin de zararları var. Ulan burada da iyi demir varmış ha. Hiç mağaraya girmeden demir kasıyoruz, ne güzel. Topla şunları. Burada. Şurada da var. Gökyüzünde neredeyse. Ulan ben hiç yemek toplamadım. Acıkmaya başlamış karakteri ya. Ulan hayvan da göremedik ki doğru düzgün. Bufalo gördük, ona saldıramam zaten. Ağzımı yüzümü dağıtırlar. 9 gibi şeyler. Sıkıntı. Bu ne lan? Açsana oğlum. Çakmaymış lan, ne olacak? Yani bir demir almak için bu kadar işkence. Nerede o? Şu hizada. Demir önemli acı. Demir toplarım. Yemek yemem. Demir toplarım. Demir yerim daha iyi. Topla. Oo iyi çıktı lan buradan, iyi çıktı ha. 10. 14 mü? Sürpriz olursa 15 de 14 gibi gözüküyor. 14 14 bura. Aynen. Yeşillik böyle berekettir. Aha. Acıktık, şöyle hemen. Ocağımı yapayım. Gün batıyor. Hayırlısı olsun. Sıçmazsa iyidir. Şu bir tane kömürle ne kadar pişiriyorsa pişirsin de gidelim hemen. Skin de bu şekilde bu arada. Bray Wyatt, The Fiend, WWE'den bilen bilir. Çok da severim kendisini bak. Rahmetli. 2 sene oldu.
Sıkıntı ya bu adam. Keşke öyle her şey öyle olmasaydı. Tabii siz biliyor musunuz, biliyorsunuz mu bilmiyorum da işte WWE'yi bilirsiniz. Amerikan güreşi. Orada Bray Wyatt diye sevdiğimiz bir abimiz vardı. Korona oldu işte. Kalp krizinden rahmetli oldu. Çok da severdik yani, bayağı üzüldü insanlar. İyi, iyi bir adamdı yani. O bu arada şurada bir mekan var. Bakalım orası ne? Köy ya galiba. Şurada şeyler de var. Köy bura büyük ihtimalle. Etler pişti, hemen köye doğru koşalım. Zaten akşam oluyor. Bizi burada barındırmazlar hocam. Hocam bura sıkıntı olur. Beni burada barındırmazlar. Köyde yatak matak vardır. Yatarız hemen. Hemen sabah olur, devam ederiz işimize gücümüze. Bayraklar ne lan böyle? Allah Allah. Bayraklar garip ya. Ne yapalım, yatağımız burada. Şuradan yemekleri de toparlayalım hemen, bir hırsızlık. Çık yat, ben yatacağım. Neyse sen yat da ben gasp ederim orayı gerekirse. Gerekmezse kaldırmayız hocam, biz çocuklara yerinden etmeyelim. Ev de güzelmiş bu arada ya, balkon falan. Oo, oturma yerlerimiz de var. Ne güzel la. Gün batımına doğru. Tam da oturamadık ama olsun. Hadi kardeşim. Kız evler de güzel ha. Oo baba. Sarar. Şşş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İyi, yemek sorunumuz kalmadı gibi bir şey. Bunlar beni bayağı götürür. Sen ne diyorsun? Bunlar diyorsun, yok kardeş. Onlar da bende yok. Zümrüt de zaten işimde çok olmaz. Şöyle bir dungeon mancın girişi bir şey çıksa karşıma. Yakında bir yere yerleşirim. Bir tık gelişip dungeon'a dalarım. Dungeon da çıkmadı şimdiye kadar. Bakalım. Biraz yürüyek de. Ha, buldum bir tane şey buldum. Bir tane dungeon'ımız geldi hocam. Oo, bir tane daha geldi solda. Ama önce sağdakine gideceğim haritadan. Haritada sağdakine gideceğiz hocam. Orası daha bir garip.
Bazı dungeonlara böyle gizlice sızabileceğimiz dungeonlar oluyor. Acaba buraya gizlice sızabilir miyiz ya? Hiç kimseden, hiç kimseye gözükmeden, hiç kimseden hasar yemeden. Evet. Şöyle bir inceleyelim. Evet, bir şeyler var. Hocam burada gördüm ben. Ne oluyor oğlum la? Kartal var. Evet. Burası sıkıntı. Elinde de balta var. Ağzında da kemik mi? Ne lan öyle? Baksana. Zırhlı mırlı bunlarla bulaşılmaz hocam. Buraya gizlice girip lootları cepleyebilirsek devamında savaşır. Evet, şerefsiz arkadaşımız burada. Bu var ya benim yok eder ya. Gelme. Oha. Çüş. Hocam sen ne yapıyorsun ya? O hasar ne ya? 2,5 mu kaldı? Ne kaldı? Göremedim de tam. O ne biçim bir hasardı ya? Bunu öldüreceğim ben. Köpek ya. Ulan o ne hasardı ya? Oğlum buraya girilip burada var ya hasar yesek Allah rahmet eylesin olur yani. Bir dakika yukarı doğru gideyim bari. Şimdi bir yaklaşalım. Ya yakında görünürde bir şey yok. İnşallah bir okçu mokçu yoktur. Gökyüzünde de adam var. Çok güzel. Ama aşağı atladı geri zekalı. Hocam. Hocam bacım bana müsaade. Şuradan bir ilerleyeyim ben. Tamam. Şimdi aşağı doğru bir şeyler yapmaya çalışacağım. Lan oğlum yani şu zırh yok, bir şey yok. Elimde doğru düzgün ekipman yok. Buraya girilir mi ya? Böyle hani hızlı oynamak istiyorum. Bir an önce bir şeyler yapayım diyorum. Ay baksana içinde şeyler var. Hocam şuradan bir yerden yer yap. Aha buradan. Şuradan devam edeceğiz. Hocam girdim vallahi sandığın üstüne, sandığa bakalım. Of. Uchi katana ne la? Çok da bir şey çıkmadı bunlar. Şu iyi, bir de şu var işte. Bunu kullanacağım lan. Bu güzel duruyor ha. 7 saldırı hasarı 6 diyor. Tamam, bu daha iyi. Bir de bunlar da yetmez. Şimdi biz şurayı açsak, şurayı açsak, sandığı kırsak. Bir etrafımıza bakalım. Ha hocam.
Oh. Lan neler neler. Oha, büyülü altın elma. Çüş. Bu ne lan? Keskinlik alevden çok. Oha. Kapat kapat kapat. Zırh. Bu kitapları kullanalım. Taklayı öğrendim. Altı azami eksi son %1 canlı saldırı hasarı saldırı kadar. Vay arkadaş, LoL oynuyor sanki, dur la. Tabi bir tane daha takla varmış bunu. Şimdi bakalım burada başka bir şey kalmadı. Vallahi aşağı ineceğim ama inesim de yok. Ama bir bakalım. Oy oy oy. Ulan var ya, iyi, iyi kurtardık paçayı. Şöyle bir kazsam şurayı. Acaba nereye çıkar ya? Bura nere şimdi? Acaba bura nere? Bu bloğun altı boş. Şuradan gireceğiz hocam biz. Ben baka baka ilerleyeceğiz. Elime blok alıyorum hemen, sıkıntı çıkarsa zıplarız. Oo hocam. Tehlikeli. Merdiven falan mı var? Çok temkinli ilerliyorum şu an ama. Oo, ver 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 ver. Çarptırmadan çarptırma. Kap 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 kap. Demir kazma ver ver ver. Kapat. Demir zırhımız da oldu. Bir dakika şimdi hocam bekle. Bak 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 bak. Ben neler yapıyorum şimdi size, dur bakayım. At bunu aşağı. Ver şunu şuradan. Ver hocam. Ya da bir şöyle yapsak. Şöyle iki tane de buradan şöyle bir demir bot. Çok güzel. Uçigan atam da var. Ben dalacağım abi aralarına. Sıkıntı çıkarsa diye bir büyülü elmam da var. Burayı ben hallediyorum hocam. Gel buraya, gel buraya. Neredesin? Oğlum demin burada yaratık vardı ya. Neyse. Hiç olmamalı benim için daha iyi tabii. Şu pislikleri atalım. Çok birikti lan. Daha yeni başladık ya. Oh. La var ya 10 numara ya. Hızlı çekiş. Şeklim nasıl? Kırmızı ateş koruma. Ateş koruması bence burada daha çok iş yapar ya. Burada bir ateş şeyle. Oo. Koruma 2. Ananı oğlum çok korktum. Bir şey geçti sandım ya.
Ya sabır. Çubuğu falan var da onları geç, şunu aldık. Hocam beni burada kimse alamaz artık. Onu söyleyeyim. Koruma 3. Ver ver ver. Koruma 2 diyor da bendeki sorun acı. Tamam onu atmayalım da koruma dursun bende şimdilik. Hocam bundan sonra racon önüme gelene. Yiyen gelsin. Ya hak. Oğlum içinden geçiyorum. Neler oluyor? Gel lan buraya. Allah. Asayı. Savurma çıktı. Bunlar çıktı. İyi lan, demir parçası da var ya. Vallahi silahlar iyiymiş ha. Bir de şey için bindim ben buraya ya. O kadar kapıştık. Aşağı falan baksak. Neyse ya, bu kadar. Aksiyon yeter, bu bölümün sonuna gelelim. Allah'a emanet olun hocam. Sağda solda ölmeyin.